Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi Mükeşafetül Kulub adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde 51 nolu bölüm başlığı olan Cehennem Meydanı ve Cehennem Azabı başlıklı konuda okumaya devam ediyoruz. Şöyle kaleme alıyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. İmam Ahmet'in rahmetullahi aleyh rivayetine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cebrail aleyhisselama niye hiçbir zaman Mikail aleyhisselamı gülerken görmüyorum diye sorar. Cebrail aleyhisselam da ona Mikail cehennem yaratılalı beri gülmüş değil diye cevap verir. Müslim'in rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, kıyamet günü cehennem her biri 70.000 melek tarafından çekilen 70.000 yelekle getirilir. Evet, böylece 51 nolu bölüm başlığı olan Cehennem Meydanı ve Cehennem Azabı başlıklı konuyu burada bitirmiş olduk. Başka bir sohbette buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.